Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda Brawl Stars çekiyoruz. Hemen sustuk çünkü baskın oldu.
Evet. Arkadaşlar ben karakterlerin şeylerini değiştiriyoruz. <laughs>
Gene ya.
Hadi o zaman kostümleri değiştirmeye başlayalım.
Hayır ya, kalsın
Kalmasınlar.
Arkadaşlar gene baskın yedik. Şu baskını bizi bitiriyor ya.
<laughs> He, en son nerelerde kaldıydı kalmaya başladığımda emzimiz yoktu mesela o, o zaman.
Hepsi.
Emzi uy uy uy.
Arkadaşlar ya, baskın yok ya. Lan gene bir tane baskın. Dermiş. Piper Piper.
Bak bunu bu oyuna yeni mi gel? Yok bu gelmedi. Fen tatilde geldi. Ama bu daha iyi. Bunu koymuşuz. Bunu koymadık.
Bibi ya bu.
Üf üf üf.
Tatlış Bibi.
Bak bu yeni mesela. Üstünde yeni yazıyormuş. Yeni yeni yeni. Bütün hepsi de yeni abi ya.
Evet.
Arkadaşlar abi niye durmadan sondakini koyuyorum diyenler olursa beyler. Çünkü en sondakiler bana güzel geliyor bak. Evet. Mesela bu mu daha güzel? Bu mu daha güzel?
Şu.
Bu. Bu bu ya evet.
Mercy. Mercy.
Bu çok güzel değil ya. Bak mesela. Sessiz olarak diyor ya. Bu neymiş? Yok ya.
Arkadaşlar siz like atınca biz.
Ama
Siz like at.
bir şey like değil de dislike atınca biz.
Eee, like atmayınca da biz.
Mesela
Sizi döveriz biz. Şaka. Aşağı kısmı şarkıları izleyin.
bizi izleyin. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Haydot güzelmiş Haydot.
Bu içer. Bu da ben bir telefon alayım da istek atak mı?
Olur olur olur.
Dur bekle. Arkadaşlar ben de geleceğim.
Bekleyin.
Hey, hey, hey. Arkadaşlar size bir tane soru soracağım. Amber kimin sevgilisi ya da kimin sevgilisi olmak istiyor? YouTuber. Haberiniz olsun. O kadar da şey verdik yani YouTuber. YouTuber Bobby. YouTuber, bur, bur, bu YouTuber. Bak o kostüm çok yok. Arkadaşlar sizinle açmamız yok mu? Aa, dört yüz otuz. Güzel güzel verdi ya bence. Ee, dört yüz otuzu kime vereyim bence? Oğlum maksimum seviyeler. Emzi bir maxlayalım o zaman. Arkadaşlar gidelim emzleri falan maksimum seviye yapalım. En dalık değil, en çok kupa değil, en az kupa değil. En üst en yakın seviye, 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 seviye. Seviye, seviye. Seviye, seviye, maksimum, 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 maksimum. En son elimize kalmışız. Max hadi, max hadi. Gayret, gayret. Aa. Aa, neden böyle oldu ya? yedi seviye yaptık. Arkadaşlar ilk önce birini maxlayacağız. O yüzden şu an full omega kutu. on bir yazdım. Ee, what? Heh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Omega kutu, full omega kutu kardeşim ne kadar. Full kardeşim yani omega kutu. Full, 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 full. Aa niye ya? Ems, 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 ems. on, on, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Emze versene kardeşim ya. Emze hadi, emze hadi, emze hadi. Emze, emze, emze verdi, emze, emze verdi, emze verdi. Hadi emze, hadi emze, hadi emze, hadi emze, hadi. Tamam, emze aksesuar çıkıyor. Onu o açıdan güzel bak. O ne? Hadi Emz, Crow, Amber, Sandy, Sprout, Tara, Belle, Byron, Bibi, Griff. Nani, Byron, Piper, Crow, Surge, Crow, Tara, Mandy, Sprout, Don. Surge, Nani, Bibi, Belle, Chester, Byron, Leon, Pam, Sandy, Ems, diye. Ems. Ems, Mortis, Belle, Sandy, Griff, Tara, Surge, Bibi, Mandy, Byron. Nasıl Artık saymayacağım abi ya. Tamam beyler, artık maxlayabiliriz deyip geliyor bana. Ems. Ems. Oha ama ya. Aha. Aha. Elmas yükseltiliyorsa. Tamam beyler, ben direkt yükselttim bütün hepsini. Maksimum seviye değil mi lan bu? Yani ya on birde maksimum oluyormuş. En yakın şurası var. Hop. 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 Hmm, bir pişko mu lan? Top. Bir daha toplarsak bitti. Ondan sonra hangisi Bibi'den sonra? Bibi nerede lan? Bibi yukarılara gitmiş ya, yapacak Bibi ya. Hop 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 hop, ben bilemedim, sen bilemedim. Son. Diyordum. Abi çoğu şey değil ama ya. Direkt maksimum yükseltilemiyorum ya. <laughs> Merhaba Kuro Bey, merhaba. Biraz ücretsiz açalım ya. Hadi bir tane mega kutu lan. Mega kutuyu seviyorum ya. Altı yaz lan. Kime çıktı? Bibe. Abi gitti mega kutu ya. Full para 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 para. Su immün yapacaktım azam. Ne yaz lan? on bir yazması gerekiyor değil mi? Evet. Aa, on oluyormuş. Hışan bebeğe mi gelecek yani ya? on. Bir ve değilmiş. on küçük şanslı geliyor. Gelmedi. Küçük şanslı geliyor. Gelmedi. Geliyor beyler, geliyor beyler. İki tane geliyor. İki tane. Bir yıldız gücü.
Anne.
Bir aksesuar.
Neredesin ya?
Bunu yazdı, gelmeyecek, gelmeyecek.
Ne yapıyorsun burada lan?
Oyun oynuyorum.
Diğer tarafa gel.
Bu yatak odası mı?
Ya ne diyorsun be?
Çok büyük baskın yedim bu sefer. Ay, <laughs> çok büyük baskın yedik. Dakika olmuş. Arkadaşlar part ikisi gelecek. İyi seyirler, görüşürüz.